Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, güzel kazançlarla, büyük kazançlarla devam ediyoruz. Dün de güzel kazançlar sağlandı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar tüm kazanç sistemleri değişti ve kazanç sistemi değiştiğinden beri şu anda e, güzel kazançlar sağlanmaya devam ediyor. Arkadaşlar ekranda tahminleri görüyorsunuz. Tahminleri bütün e, videonun tamamına yayarak, yani arada yukarıdan aşağıya birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü deyip tahminleri tek tek tercihlerini söyleyeceğim arkadaşlar. Ona göre de bilgilendirme ve üyelik sistemi ile alakalı genel bilgi ve üyelik kazanç sistemini sizlere genel bilgisini de söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni üyeliğimiz başladı. Ee, Çılgın X bir üyeliğimiz. Çılgın X bir üyeliğimizle arkadaşlar dün on bin kasası ile oynayan yüz bin üzeri kazanç sağladı. Zaten topluluk bölümünde de sizlerle de paylaşıyoruz. Oraya da devamlı takip edin arkadaşlar. E, oraya da yüksek olanlardan atacağım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar işte e, riskli olan olanlar zaten belli. İşte gol olmaz tercihi ve işte aynı zamanda kısa zamanı kalan işte sıfır beş tahminleri vesaire. Yani onları zaten bilgilendirmesini yazıyorum genel olarak, metin olarak. Orada da zaten yazıları da okuyabilirsiniz. E, tamamen sistemimiz şu anda arkadaşlar çok güzel kazanç sağlandı. Hani e, diyenler vardı. Mesela son üç yılda yaptıklarımız dünya çapında hiç kimse yapamadı. Hiç kimse yapamadığı gibi her zaman da büyük kazanç sağladık ve her zaman hedefimiz büyük kazanç oldu. Ve her zaman da söyledik, dedik ki burası kazanç sistemi kalanı. Biliyorsunuz ki herhangi bir hiçbir şekilde veriye bağlı olmadan bir sistem. Peki X bir üyeliği arkadaşlar soranlar oldu. Onunla X bir üyeliğimiz arkadaşlar hız ve atak e, matematik sistemi yeni yarattım. Ve son iki yılında e, bütün verileri kullanarak, yani hesap verilerini kullanarak bunlarla bir e, analiz oluşturduk. Bu analiz doğrultusunda da genel olarak bütün kazanç sistemlerine de uyguladık. Şu anda normal e, kazanç sistemlerinin kazançları normalin tamamen alt üst etti. Şu anda yani çok e, ciddi ve güzel kazançlar devam ediyor. E, X bir üyeliği arkadaşlar, çılgın X bir üyeliğini çok biliyorsunuz ki özel olarak yaptım. Herkes de yararlansın diye fiyatını da çok ucuz tuttum. Çok yani o kadar da yüksek, e, yükseklere çıkmayacak fiyatları.
Herkesin yararlanabilmesi ve her gün her gün kazanç sağlanması için. Hani diyen arkadaşlar vardı, biraz evvel onu da söyleyecektim. Mesela işte hocam neden haftanın üç günü dört günü işte kazanç sağlanıyor, yüksek kazanç sağlanıyor. İşte diğer günler kazanç sağlanmıyor. Hani önemli olan yüksek büyük kazanç. Arkadaşlar önemli olan yüksek büyük kazanç, hala aynı fikirdeyim. E, zaten biliyorsunuz ki büyük kazanç sağladığınızda önemli olan hayatınızda bir değişiklik yaratması o kazancın. Yoksa işte üç bin kazanayım, beş bin kazanayım, onu kazana, kazanana kadar bile zaten çok ciddi rakamlar harcıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, ilk tahminimizi hemen söylüyorum. Karabağ maçından ilk tahminimiz deplasman sıfır beş üstü arkadaşlar. Şimdi e, ilk tahminimiz olarak da onu söyledim. Şimdi X bir üyeliğinde arkadaşlar şunu yaptım. E, bu da özel bir şey. Her gün kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem. Yani işte bugün kazanç olmadı diyeceğimiz gün olmayacak X birde. Çünkü çılgın X biri ona göre kurdum. E, şu anda mesela iki günde de güzel kazançlar sağlandı. Yani sıfır çekme ihtimali yüzde sıfır arkadaşlar. Peki nasıl e, böyle bir şey olabiliyor? Arkadaşlar belirli liglerdeki belirli maçlarda, yani son iki yılda bizim burada kazanç sağlayan e, matematiksel sistemde kazanç sağlayan maçları eledim. Kazanç sağlayan sadece o maçlarda atıyorum üç gol olmuşa diyoruz ki iki gol. Örneğin ev sahibi bir buçuk, pardon ev sahibi iki gol atmışa bir buçuk üstü, yani altmışa atıyoruz sıfır beş diyoruz ve oran arttıkça oynuyorsunuz. Yani kalkıp işte bir elli iki oran vesaire olmuyor zaten. Topluluk bölümünde de var. Yani bir bakıyorsunuz beş orana, yedi orana, on beş orana çıkıyor. Bunun bir de yüksek sistemi de var arkadaşlar. X birin yüksek sistemi de var. O sistemde bu sistemin örneği şöyle yapıyoruz onda da. O da arkadaşlar me-, mesela normal bir maç yerine üç tane dört tane maçı aynı anda veriyoruz. Bu sefer oran ne yapıyor işte? Mesela bugün altmış sekiz oranı tutturduk. İşte onun yükseği de o şekilde oldu. Ama çılgın X birde arkadaşlar herkesin yararlanabileceği bir sistem yaptım. Yani her gün rahat bir şekilde kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem oldu. Ee, peki ne veriliyor? Arkadaşlar ilk yarı, ilk yarı M S ve aynı şekilde ilk yarı M S'nin M S tahmininde veriliyor. Ee, örneğin e, en baştan e, çıkan kuponlar atılıyor. Bazen tek maç, bazen iki maç, bazen beş maç. Hep tamamen işte birden sıfır, ikiden sıfır, birden iki, ikiden bir gibi onların işte ilk yarı M S'leri oynanıyor. Onlar kombinasyon olarak atılıyor arkadaşlar. Onları oynuyorsunuz. O ayrı. Onun dışında da arkadaşlar çıkan, günlük çıkan canlı olan tahminler atılıyor. Tekli, ikili. Ona göre de oran arttıkça oynuyorsunuz. Arkadaşlar büyük kampanya yaptım.
Şimdi üye, üye olana yılbaşına kadar arkadaşlar aynı şekilde fiyat sabit. Yılbaşından sonra otomatik iki katı fiyatında, aynı normal fiyatından yapacağım. E, şu anda beş bin T L'den açtım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki fiyatını e, Çılgın X birin beş bin T L'den günlük, yani mesela şu an üye oldunuz diyelim. Aynı gün o kazancın üç katını beş katını kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar net zaten topla, topluluk bölümünde de bunu zaten paylaşımları yapıyorum. E, oradan da zaten arkadaşlar kazançları da takip edebilirsiniz. Kazançlara da bakabilirsiniz. E, orada da arada paylaşımlar yapacağım yılbaşına kadar arkadaşlar. E, önemli olan üye olmanız, gerçek tahminlerle her zaman kazanmanız. Arkadaşlar e, canlıda da e, örneğin nasıl yapabilirsiniz? Baştan beş yüz T L veya bin T L'den başlayabilirsiniz ve, ve e, oran arttıkça oynayabilirsiniz. Örneğin bir tane maçı katlamalı olarak atıyorum e, ikiye oran, işte ikiye elli oran, üç oran, bu şekilde arkadaşlar oran arttıkça oynayabilirsiniz. Aynı anda da geldiğinde de o şekilde yüksek kazanç sağlayabilirsiniz. Zaten bugün de arkadaşlar e, toplam on bir maçta e, dokuz yaptık e, canlıda. Onun dışında da ilk yarı M S'nin de M S'sini de kazandık arkadaşlar. Çok güzel kazanç sağlandı. yüz bin üzeri kazandı on bin kasayla. beş bin kasası olan işte elli bin düşünelim. İşte aynı şekilde arkadaşlar onun yarısı olan kasanı da işte yirmi beş bin gibi düşünebiliriz. Onun da ayarlamasını sizler yapacaksınız. Değerli arkadaşlar, ikinci tahminimiz Boluspor iki üç gol tahminidir. Arkadaşlar beş bin T L'den açtım Çılgın Oran X bir üyeliğini. Arkadaşlar herkes yararlanabilir. Çok inanılmaz ve güzel sistem oldu. Zaten bizi burada bile, bilen biliyor. Herkesin katılmasını önemli söylüyorum arkadaşlar. Çünkü böyle bir ne üyelik ne de bu şekilde kazanç sağlayan dünya çapında hiçbir şekilde hiçbir şey yok arkadaşlar. Herkes kaybediyor. İşte ya da işte e, maç e, sisteminden verenler de çok küçük oranlarla işte onlar da yarı yarıya bazıları kazanıyor, bazıları kaybediyor. Ama hiçbir şekilde yüksek kazanç sağlamıyor. Ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, yüksek kazanç en önemlisidir. Ve önemli olan da yüksek kazançtır. Hayatınızı yani daha ileriye taşıyabilecek, yani size dokunacak bir şey lazım arkadaşlar. Bunu da zaten biz yüksek kazançlarla burada başarıyoruz. Peki e, kasa ne kadar olmalı? Arkadaşlar beş bin T L üyelik aldınız. Kasanız iki bin beş yüz T L de o yeter. beş bin T L de yeter. Atıyorum iki yüz elliden başlarsınız ya da beş yüzden başlarsınız. Çünkü canlıda bayağı tahmin atılıyor. O yüzden de arkadaşlar en yükseklere atılıyor. Öyle şey değil. E, ne diyorlar ona? E, düşük değil. Seviye, onun seviyesi yüksek olanı var. Yüksek olanı da aynı sistem arkadaşlar. Değişmiyor. Sadece onda ikili ve üçlü kombinasyon gibi atılıyor canlıları. O yüzden de daha fazla kazanç sağlanıyor onda da. Amaç zaten yine aynı sistem. Yani hiçbir şekilde seviye bir, seviye iki Daha yüksek olarak değil. Sadece biraz evvel bahsettiğim gibi ikili ve üçlü kombinasyon canlı olarak atılıyor onda. Sadece özelliği o. Bugün de zaten dün yüz altmış beş oran, bugün de altmış sekiz oranı tutturduk o sistemde de. Ee, dediğim gibi beş bin T L'den arkadaşlar yararlanabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar üçüncü tahminimiz Rize Spor iki buçuk üst tahmini. Arkadaşlar ekranda on tane tahminimiz var. Ee, onun da bilgisini verelim hemen. Olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz dün de güzel kazanç sağladık. O olasılık kombinasyon da değişti. Süper üçlü de değişti arkadaşlar. Süper üçlü üyeliğimizde şu an üçte üç, dörtte dört gidiyoruz. Süper üçlü de değiştiğinden beri şu anda güzel kazançlar vermeye başladı. Sadece Trabzon maçımız vardı. Trabzon maçında biliyorsunuz ki iptal oldu. Ee, onu saymazsak üçte dörtte üç yaptık arkadaşlar. Şimdi olasılık kombinasyon sistemimiz e, ekranda görüyorsunuz. Peki olasılık kombinasyon sistemi nedir? Belli sayıdaki maçı birbirine kombin etmek anlamına gelen bir sistemdir arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya isterseniz çapraz, isterseniz düz, isterseniz de tek çift yöntem olarak kombinasyon yapabilirsiniz. Peki kombinasyonu nasıl yapıyorsunuz? İster tek olanları tek tek oynayın arkadaşlar. İsterseniz de ne yapabilirsiniz? Değerli arkadaşlar, iki tanesini seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde on maçı kullanıyorsunuz. Yani her seçtiğiniz kupon yaptığınız e, ikili ve tekli olanları kullanmıyorsunuz bir daha. Bu şekilde yaparak üçlü kombinasyonda yaklaşık otuz üç kupon çıkıyor. Bu şekilde yaparak her zaman kazanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten geçmiş videolardan bakarsınız kazançları. bin üzeri artık videomuz oldu ve her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Her şey şeffaf, zaten her şey gözünüzün önünde. Bu şekilde de arkadaşlar e, kazanmışlara zaten bakarsınız ne kadar büyük kazanç sağlıyoruz, neler oluyor, tamamen takipte kalırsınız. Değerli arkadaşlar, dördüncü maçımız Samsunspor maçı iki buçuk alt şeklinde, yani dördüncü maçımız normalde biliyorsunuz ki sırayla birinci, ikinci, dördüncü olarak koyuyorum. Bugün e, isimlerini de söyleyeyim. Şimdi beşinci maçı da söyleyeyim hemen. Beşinci maç arkadaşlar iki buçuk üst. İlk beşi söyledik. Şimdi olası kombinasyonu sistem de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sistem örneğin dokuz on yaparsınız. E, atıyorum beş yüz misli oynarsınız. beş yüz misli yaparsınız da ne olur? dokuz tanesi gelirse dokuz tanesinde misli değerini kazanmış olursunuz, beş yüz misli. Ama tabii ki arkadaşlar her zaman için söylediğim gibi kuponları e, dediğim gibi kombinasyon olarak yapın. Dörtlü yaparsanız da arkadaşlar üç tanesi seçiyorsunuz. Bir tanesi farklı olacak şekilde yapıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz. İsterseniz de beşli yapın.
Her arttırdığınızda da risk daha çok yukarıya çıkar. Bunu da tekrardan söylüyorum. Altıncı maçımız arkadaşlar iki buçuk alt tahmini Panathinaikos maçı. Son dört maçımız kaldı. Şimdi arkadaşlar kazanç sistemlerinde biliyorsunuz ki bütün kazanç sistemleri değişti. Topluluk bölümünden kazançları kontrol edebilirsiniz resimli paylaşımlardan. Orayı da takip edin arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar sadece teşekkürler yazarsanız e, memnun oluruz arkadaşlar. Kanalında devam etmesi için. Onun dışında yorum kabul etmiyorum. Biliyorsunuz ki son üç yılda da her yıl başında özel kampanyalar, özel tahminler paylaştım. E, ve herkes için de yeni yıla girsin diye güzel şekilde şeyler yaptık. Bu sene de aynı hedefle aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah daha da e, güzel kazançlarla ka- katılan herkese hayırlı uğurlu olur arkadaşlar ki zaten son iki günde de çok iyi kişi e, kazandı. Yeni gelen de herkes de aynı şekilde günübirlik olarak kazanç sağladı. Şimdi arkadaşlar e, diğer tahminimiz, yani e, yedinci tahminimiz arkadaşlar. yedinci tahminimizde iki buçuk üst. Şimdi e, arkadaşlar kazanç sistemlerinde biliyorsunuz ki ne var arkadaşlar? Süper üçlü üyeliğimiz var. Süper üçlü üyeliğimiz nedir? Süper üçlü üyeliğimiz arkadaşlar bir kasa bir kale, aynı şekilde bir tane de yüksek oranlı üç tane tahmin gönderiliyor. Artı iki tane de gol bahisi gönderiliyor. beş kupon. E, bu da arkadaşlar kampanyalı olarak devam ediyor. Haftalık beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Aylık almak isterseniz de üç haftalık fiyatına on beş bin T L'den alabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bugün sizlerle paylaştığım olası kombinasyon kazanç sistemimiz seviye iki, seviye ikide altı yüz var yok seçimlerinden oluşan tahminlerdir arkadaşlar. O da haftalık on beş bin T L devam ediyor on beş bin T L'den. Arkadaşlar bir de onun biliyorsunuz ki yüksek oranlısı var. O da haftalık otuz beş binden devam ediyor. Bu kazanç sisteminde de on ile yirmi maç arası veriliyor. Bu yirmi maçı istediğiniz gibi değerlendirme yapabiliyorsunuz. İster dörtlü kombinasyon, ister beşli, ister sistem. İstediğiniz gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Onlara zaten büyük kazançlar sağlıyoruz. Görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar çılgın oran, biliyorsunuz ki çılgın oranda zaten ilk yarı M S'ler vesaire diğer sistemlerde çılgın oran arkadaşlar, çılgın oran haftalık kırk bin T L'den devam ediyor. Onun da kazançlarını topluluk bölümünden kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar son olarak e, biliyorsunuz ki yeni yine bir sistemimiz vardı. Son zamanlarda zaten bahsettiğimiz Efsane Beşli. O da Efsane Beşli'de beş kupon veriliyor. Artı iki gol bahisiyle yedi kupon olarak günlük veriliyor arkadaşlar. O da haftalık on iki bin beş yüz T L'den devam ediyor. Bu arada arkadaşlar sekizinci tahminimizde iki buçuk üst şeklinde dokuz tane tahmini sizlere söyledim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Soracağınız zaten herhangi bir şey yok. Zaten kazançlar belli. Kanalı kontrol edebilirsiniz. Videoları e, gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Dinleyebilirsiniz. Her şey zaten gözünüzün önünde. Hepsi zaten kanıtlı video olarak paylaşıyoruz arkadaşlar. Soracağınız zaten bir şey yok. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an üye olacaksanız e, hazırsınız. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. O an hemen ödemenizi yaptıktan sonra bilgilendirme yapıp size kuponlar gönderiliyor. Kuponlar gönderildikten sonra da gece on iki ile öğlen on iki arası tahminler otomatik olarak herkese aynı anda gönderim yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde e, sisteme devam ediyorsunuz. Oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Herhangi bir onun dışında bahis yapmıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, son tahminimizde iki buçuk üst şeklinde Beşiktaş maçı da bitiriyoruz. Toplamda on tane tahmini sizlerle paylaştım. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen üyelik harici yazmayın, rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı tekrardan söylüyorum, unutmayın. Teşekkürler, yorum atarsanız da memnun olurum arkadaşlar. Onun dışında yorum kabul etmiyorum. Burası Kazanç Sistemi kanalı bildiğiniz gibi. Ben de bir veri bilimciyim. Hiçbir şekilde maçlarla, analizlerle, hiçbir şeyle, bir veriyle alakası yok. Tamamen matematiksel bir veriyle yapılıyor sistem. Bu nedenle de arkadaşlar burası maç yorumu kanalı değil. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.